Düşünebiliyor musunuz? Kral bir rüya görüyor. Sarayın en ehil olanlarına rüya konusunda sözde tabii ki. Diyor ki benim bu rüyamı tabir edin. Hiçbirisi yorumlayamıyor. Oradan birisi devreye giriyor. Diyor ki sizin bu rüyanızı yorumlayacak birisi var. Nerede bu? Zindanda. Ne dedi kral direkt? Sen ne diyorsun? Ben zindandaki bir mahkuma mı rüyamı anlatacağım? Ya da onun yapacağı yorum mu dinleyeceğim? Diyebilir miydi? Diyebilirdi. Kral asla kibirlenmedi. Büyüklenmedi. Şunu demedi. Sen kimsin ki seni dinleyeyim? Sen nasıl bana akıl verirsin? Demedi. Ne yaptı? Öncelikli olarak rüyasıyla ilgili yorumu dinledi. Yetmedi, bir de önerisini kabul etti. Ne olmuş oldu böylelikle? Bir ülkenin ekonomik açıdan yıkılmasına engel olmuş oldu. E bugün bırakın en üstte olanlara, en altta olanlara anlatamazsınız. Onlar bile size kibirlenirler. Büyüklük taslarlar. Sizi dinlemeye tenezzül bile etmezler.